O yüzden de hiç umurumda değil artık o geçmişteki Baran'ın hiçbir şeyi. Çünkü o Baran öldü öldü. Artık biz yeni Baran olduk. O yüzden de sizler de işte bu Tanrı'nın bu üçüncü bölüm, Titus üçüncü bölüm üçüncü ayetindeki yazılanlardan kurtulmak istiyorsanız şu Koloseliler üçüncü bölüm sekizinci ondaki yeri yaşamanız gerekiyor. Yani bunlardan kurtulup Tanrı'ya benzerliği tekrar kazanmanız gerekiyor. İşte o zaman ölü taklidi yapmış sayılmıyorsunuz. O zaman gerçekten ölmüşsünüz demektir. Gerçekten suya girdiniz ve öldünüz demektir. Ama siz hala onlarla birlikte yaşıyorsanız böyle acılar, şunlar, bunlar veyahut da geçmişteki bazı karakterlik özellikleriniz ve hala devam etmeye gayret ediyorsunuz aynı karakterlik özelliklerle. Ben birinden şöyle bir şey duymuştum. Çocukluğumdan beri bundan nefret ediyorum. Aa, ben de düşündüm, taşındım. Sen vaftiz oldun mu? Dedi oldum. Sen vaftizin ne olduğunu biliyor musun? Biliyorum dedi. Nedir dedi? Dedi yeniden doğuş. Sence doğmak için ne olmak gerekiyor dedim. Böyle baktı baktı, bilmiyorum ki dedi. E ben söyleyeyim sana, ölmek gerekiyor. Ölmeden nasıl doğacaksın yeniden? Önce ölmelisin ki sonra doğmalısın. Demek sen dedim ölmemişsin, ölü taklidi yapıyorsun. Çocukluğundan beri hala bundan nefret ettiğine göre. O yüzden de yani bizim öyle bir lüksümüz yok arkadaşlar. Bunu iyice anlamalıyız ve kabul etmeliyiz yani artık. Biz vaftiz olduk, konu kapanmıştır. Eski Baran öldü. Hep beraber gömelim ya da gömmeyelim. Bırakın ölüleri ölülerini gömsünler. Ondan sonra biz bakalım kendi yeni yaşantımıza. Yeni Rab'de, İsa'da büyümeye bakalım. Bizim işimiz bu olsun. Bizim işimiz efendim geçmişte ben böyleydim. Geçmişte var ya abi inan bana var ya abi süperdim ya. Var ya ah o günler bir gelse geri. İyi de hani ölmüştün? Ölmemişsin demek ki. O yüzden de geçmişi unutamazsın. Hafıza kaybına uğruyorsun diye demiyor zaten Tanrı burada. Diyor ki sadece sana o geçmiş geçmişte kaldı, bitti, o öldü. Artık sen onları hatırlasan bile hani sanki seyrettiğin bir film gibi hatırlamalısın. Bir film vardı, seyrettim, güzel filmdi ama filmdi de sonuçta. Filmdi yani. Ha, böyle hatırlamalısın. Böyle hatırladığında her şey ne olacak? Güzel olacak. Evet. Rab İsa Mesih'in adıyla bu haftaki, e, bugünkü e, toplantımızı da e, son buluyoruz. Arkadaşlar her birinize tekrar tekrar söylüyorum. Bol Yaşam Kilisesi'nin videolarını, fotoğraflarını, ses kayıtlarını, telefon numaralarını isteyen istediği yerde paylaşır, isteyen istediği yere gönderir, isteyen istediği kişiye iletir. Bizim böyle bir kaygımız yok. Böyle bir şüphemiz yok.
Böyle bir düşüncemiz yok. Yani işte efendim bize sormanıza gerek yok. İşte paylaşabilir miyim, edebilir miyim? Bazen soruyorsunuz. Kibarlık olsun diye yapıyorsunuz. Farkındayım ama sormanıza gerek yok diyorum. Bak söylüyorum da açık açık. Yani her şeyi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz zaten utanacağımız hiçbir şey yayınlamayız. Korkacağımız hiçbir şeyi de yayınlamayız. Korkacağımız ses kaydını da göndermeyiz. Korkacağımız telefon numarasını da kendimize almayız. O yüzden bizim korkumuz, kaygımız yoktur. Tanrı'ya şükürler olsun. Çünkü ne diyor? Yetkin sevgide korku yoktur.
Amin.
Amin. O yüzden benim için hep diyorlar ki Baran abi belki senin geçmişinden kaynaklanıyor. O zamanlar da zaten tehlikeli işler yapıyormuşsun, korkmuyormuşsun. Canım herkes senin gibi mi? O yüzden olmayabilir filan diyorlar. İşte biz de hani iki saattir anlatıyorum ya orada, belki iki saat olmuş mu? Geçiyor galiba. Anlatıyorum ya seçilmişlik ne demektir diye. Ha işte Tanrı da zaten seç, seçecek vatandaş önceden hangi işte kullanacaksa o işe göre hazırlıyor. Siz Musa'nın orada bedavadan mı şeye gittiğini zannediyorsunuz? Firavun'un yanına gittiğini zannediyorsunuz? Veyahut da Davut'un şey iş olsun diye mi padişahın gidip de şeyinde ona şey çaldığını, müzik aleti çaldığını zannediyorsunuz? He? Yani Tanrı bir insanı hangi işte kullanacaksa o işe göre önce bir hazırlık yapıyor. Anladınız mı? Önce bir hazırlıyor, hazırladıktan sonra onu seçiyor, ondan sonra da işe koyuyor. Yani bir çıraklık dönemi yaşatıyor. Anladınız mı? E bizim de yani demek ki işimiz bu olacakmış. Yani saha hizmeti yapacakmışız biz. Sürekli dışarılara gidecekmişiz. Oraya buraya gidecekmişiz. İnsanların evlerine girecekmişiz. İnsanların yaşamlarına girecekmişiz. O yüzden de Tanrı demiş ki bu işi yapacak olan insan kaygısı olmamalı, korkusu olmamalı, böyle biri olmalı. O yüzden de ben bu işi kime vereceğim? Vereceğim adamı da bu durumda hazırlamalıyım demiş ve hazırlamış. Hadise bu. Anladınız? Yani seçilmiş olmak, bak görüyorsunuz değil mi? Yani hep bir yerlerden belli olmalı. Eğer bir yerlerden belli olmuyorsa o zaten seçilmemiştir. Dediğimiz gibi olmuş.